Neredesiniz kardeş? Neredesiniz kardeş? Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum Sayın Maraşlılar. Bu ödülü almamızda sizlerin de büyük emeği var. Çünkü sizler de yediniz, yedirdiniz, Maraş'ı bu konuda marka yaptınız. Sizleri de tebrik ediyorum. Bu ödül sadece dondurmacıların değil, Kahramanmaraş'ın ödülüdür. Kahramanmaraş'ı ayrıca tebrik ediyorum çünkü bize destek oldular. Biz de bu markayı büyüklerimizden aldık, ecdattan aldık, atalarımızdan aldık. Bunları dünya gastronomi kalelerine.
Evet, tam bir dondurma şovu yaşanıyor şu anda Yaşar Pastanesi önünde. Mehmet Kanbur da dondurma ile ilgili konuşmalarını yapıyor.
Bizim sevdamız Maraş, bizim sevdamız Türkiye, bizim sevdamız dondurma. Bravo. Dondurma olmasaydı biz olmazdık arkadaşlar. Onun için bu aldığımız ödülü Kahramanmaraş'a hediye ediyoruz, bizim değil. Sadece dondurmacılar değil, Kahramanmaraş'ın ödülü. Bugün bildiğiniz gibi dünya gastronomisinde, tatlısında dünya birincisi oldu Maraş. Onun için bütün Maraşları tebrik ediyorum. Bu ödül hepimizindir arkadaşlar.
Evet, kaldırıyoruz. Maraş, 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 Maraş,
Maraş, dondurma, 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 gönüllere dondurma, gönüllere dondurma, gönüllere dondurma.
Maraş,
Bura Maraş arkadaşlar.
Evet, bir alkış arkadaşlar. Bravo.
Efendim, bilindiği gibi İstanbul surlarına Ulubatlı Hasan Türk bayrağının sancağını
İlgi var. Gördüğünüz gibi dondurma, dünyanın en tatlı dondurması, e, tatlısı seçildi. Dondurma soğuk tatlısı ve dünya gastronomisi de bir numara oldu. Bu da Bahçelievler Camii'nde, Trabzon Caddesi'ndeki Yaşar Pastanesi'nin olduğu yerde binlerce Kahramanmaraşlı tarafından kutlanıyor ve şu anda Yaşar Pastanesi'nde Mehmet Kanbur, Atilla Kanbur ve Erdal Kanbur da şu anda e,
Değildir. Her etten kebap olmaz. Her yerde
burada e, vatandaşlara, binlerce insana gördüğünüz gibi dondurma dağıtıyorlar.
bu bölgede Burası dondurmanın başkenti. Bugün burada kahve içmez, çay içmez. Her bölgenin özelliği, Maraş'ın özelliği de bu. Bunu iyi anlamamız lazım. Sadece yani ismi Maraş olmayla dondurma olmaz.
Efendim aynı zamanda
Ham madde önemli, sütü önemli, ustası önemli. Usta olmazsa olmaz zaten. Maraş olmazsa zaten olmaz. Biz Maraş için varız. Sevdamız Maraş.
Sayın Kanbur, sütü ve salebi siz yetiştiriyorsunuz. Usta da
Biz özel çiftliklerimiz var. Salebi, aynı zamanda sütü ve aynı zamanda ustayı da biz yetiştiriyoruz. İşte az önce söyledim, her etten kebap olmaz. Her undan baklava olmaz. Her sütten de dondurma olmaz. Yani her sütten dondurma yaparsanız zaman Buranın özellikleri bunlar. Bunları iyi anlamamız lazım. Bizim gayemiz, bir ayrıca bize bu konuyla alakalı destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Dünyada hak ettiğimiz yere geldik. Bizim sevdamız buydu. Biz o kırk yıl önceden beri yurt dışında sırtımızı aldık bunları. Almanya'sı, Amerika'sı, koşa koşa paramız yok bir şey ama bu markayı dünya markası yapmak için mücadele verdik. Onun için markamızın adı da Mado ne demek? Maraş dondurma demek arkadaşlar. Bizim sevdamız Maraş, bizim sevdamız Türkiye, bizim sevdamız dondurma.
Evet, alkış.